Bugün sizin için çok katmanlı, lezzetli ve inanılmaz derecede eğlenceli bir video hazırladık. Onun kahramanları zor bir testle karşı karşıya kalacaklar ama eminim ki onları desteklersiniz. Kesinlikle başa çıkacaklar. Onlara şans dileyelim ve başlayalım. Vay canına Skittles, en büyük porsiyona sahip olmam harika resmen. Bir kere de 100 şeker. Ne kadar rengarenk, müthiş resmen. Birisi şanslı ama benim sadece bir tanem var. Barbie ve ben şanslı olduk, kıskanma. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 şekerim var. Harika. Tebrikler. Bırakın bu taneyi bitireyim ve bir rezaleti unutalım. O, sanırım o üzüm tadında hoşuma gitti. Sevdim tadını. Sanırım biraz daha şeker alacağım. Ne yapıyorsun? Onlar benim, ellerini çek. Hiç kibar nazik değilsin. Yemek söz konusu olduğunda herkes kendi başına. Bu arada aklıma bir şey geldi. Şekerimi şu pipetten yiyeceğim. Böyle tutuyorum ve yemiyorum. Çok kolay. Aa, buldum. Yardım edin, nefes alamıyorum. Şimdi bir saniye. Elektrikli süpürgem var. İndir onu, dudaklarımı emdi. Sadece yardım etmek istedim ama artık öksürmüyorsun. İşte senin şekerin.
Oh.
Harika, çok teşekkürler. Şimdi sıra bende değil mi? Ben hazırım. Hepsini nasıl yiyeceğim? İlginç bir şey bulmamız gerekiyor.
Oh.
Gayet iyi bir fikrim var. Bunu yemeyeceğim ama kendime süslü mücevherler yapacağım. Yüzükle başlayacağım. Alıyorum bir tane şeker ve yapıştırıyorum. Aslında önemli olan renkleri değiştirmek. O zaman gerçekten parlak oluyor. Ne kadar güzel, bana yakıştı ya.
Oh.
Başka süslemeler yapsam? Şekerli ipliği dizmeye çalışacağım. Boncuklar olacak. Vay canına, kötü bir başlangıç değil. Devam edelim.
Oh.
Güzel, Barbie her şeyi planladı. Şuna bakın, bu harika görünüyor. Daha çabuk denemeliyim. Önce saç bandımı çıkaracağım. Şimdi onu yerine getirebilirim. Bu mücevherler sana çok yakışıyor.
Oh.
Teşekkürler ama ben de biraz daha süslü gözlük eklemeliyim. Her şey aynı tarzda olmalı. İşte bu çok oldukça iyi. Sadece onu şekerlerle süslemek kaldı. Ne kadar güzel. Nasılsın çocuklar? Bu harika bir şey. Birincisin. Ne kadar brokoli var. Küçük bir parça bile beni korkutuyor. Bu sefer şansımız olmadı.
Aynen. Lahanadan nefret ederim ve onu yemek istemiyorum. Nasıl ya? Keşke bilseydim ne yapmalıyım. Bu sefer Barbie ile başlayalım. Hayır.
Okay.
Tamam öyle olsun. Bunu önce ben yapacağım. Size harikalar göstereceğim. Tabii tadı iğrenç ama sanırım bunu yapabilirim. Parçayı tamamen yemeye hazırım. İşte bunu yapmanın ne kadar kolay olduğuna bakın. Sadece iki elimle alıp ağzıma koyuyorum. İşte bu. Bizi bu kadar kolay geçiremezsin. İşte senin lahanan. Tamam, beni anladın Barbie. İtiraf ediyorum. Sanırım yine de bunu yemem gerekecek. Pek mutlu değilim. Lahananın tadı neden bu kadar kötü? Sanki ot yiyormuş gibiyim. Tamam, mutlu musun? Acele etmemeliydin. Hala beklerdim. Öte yandan en kısa zamanda hepsini yemem daha iyi olur. Haklıydın Alex. Çime çok benziyor. Bence sen zaten tadına baktın. Alex yardım et bana. Lahanamı ona koymam gerekiyor. Eminim bunu hiç fark etmeyecek. Peki neden bunu kendim düşünmedim ya dahice? İyi idare ediyorum. Biraz daha zorlamam gerekiyor. <gasps> Alex ne yapıyorsun? Görünüşe göre hiçbir şey anlamadı. Bunu yapmamalıydınız. Bunu bitirmemiz gerekiyor. Aa, beni korkuttun. Bir daha bana başkasının lahanasını koymayasın diye alın onu. Ama benim değil bu Barbie'nin. Alex arkadaş olduğumuzu sanıyordum. Bir neden ispiyonladın? Hepsini yemem gerekecek. İğrenç resmen. Sanırım kusacağım. Sen hak ettiğinde bu Barbie. Komik bir şey görmüyorum. Ne büyük parçalar. Neredeyse bitti. Sadece bir dilim kaldı. Bunu yapmak zorundayım. Nefes al, nefes ver. Ah, kendimi kötü hissediyorum. Yutmalıyım. Kendine hakim ol Barbie. Arkana dön. Yapamam Alex, özür dilerim. Ah, hepsi bu değil. Hemen dur. Korkunç. Ne kadar iğrenç. Sonunda kendimi daha iyi hissettim. İşte şimdi hepsi bu. Sadece bir tane. Ne kadar az. Evet, kesinlikle benden çok az. Sanırım bu turun galibi belli. Benim. Sakıncası yoksa biraz yemek yiyip eğleneceğim. Bakın ne buldum. Parmağıma marshmallow takıyorum ve yüzünü çiziyorum. Şimdi benim arkadaşım var. Komik görünüyor. Beni ziyarete geldi. Beni de. Ona veda etme zamanı. Gerçekten acıktım. Ne kadar acımasızsın. Neden böyle bir şey yaptın? Ona zaten alışmıştık. Bu kadar savunmasız olduğunuzu bilmiyordum. Özür dilerim. Tatlı beni neşelendirir ama marshmallow'umu yemeden önce onu iyice kızartmam gerekiyor. Hadi bakalım.
Vay canına, böyle olduğunu bilmiyordum. Bakalım neler başardım. Aa, iyi olmuş ya. Kesinlikle boşuna uğraşmadım. Sonunda deneyebilirim. Yine eridi ve şimdi çok havalı bir şekilde uzanıyor. Çok yumuşak, harika resmen. Durmak istemiyorum. Hepsini çabucak yemeliyiz. Marshmallow'un ağzında kolayca girmesi ne kadar güzel. Bu haklıydı. Şimdi ben en baştan başlayacağım. Gerçekten yumuşacık. Barbie, biraz alabilir miyim lütfen? Yalvarırım. Senden bıktım ama. Marshmallow mu istiyor musun? Al o zaman. Yakalayacağım işte. Ay, nereden bulacağım onu şimdi? Hiçbir şey göremiyorum. Of ya, şekersiz kaldım. Görünüşe göre bugün senin günün değil. Alex üzülme, bak elimde ne var? Denemek mi istedin beni? Sen aslında atmadın mı onu? Tabii ki hayır. Neden? Eğer yiyebilirsen. Tamam pekala. Çekin eline. Barbie işi davranıyor.
Could you please?
Belki sonunda bizimle paylaşırsın. Tamam ya, alın şunu, yine de yememe izin vermeyeceksiniz. İşte bu sefer sahip olduğum en küçük porsiyon bu. Bunun bir gün olması gerekiyordu. Üzülme. Yaşasın, şans bana gülümsedi. Burada bir sürü donat var. Sen başla Barbie. Tamam. Sanırım çabucak halledebilirim. Vay canına. Donatın içinde bir dolgu var. Bence bu bir meyve reçeli. Çok lezzetli. Ayrıca burada çok fazla sarı var. Güzel donat. Çok fazla takviye istiyorum. Ellerini donatından çek. Aç gözlü. Neyse, her zaman istediğimi alırım. Alex, bak orada neler oluyor. İnandı aptal. Dikkatini dağıtma. Donatları yemen için zamana ihtiyacım var. Ne kadar lezzetli bir buzlama. Bu benim için tek başına yeterli. Barbie, orada hiçbir şey olmadığını görüyorum. Donatlarım nereye kayboldu? Ben sadece kimse onları almaması için onları izledim. Sana inanmıyorum. Tüm kremayı yedin. Onunla daha lezzetli olurdu. Arkadaşlar çok komiksiniz. Sizi izlemek eğlenceli. Ama şimdi zamanım yok. Donatlarla işim başlıyor. Ne kadar yumuşak bir hamuru var. Ağzımda eriyor. Benim aklıma bir fikir geldi. Bunu almam gerekiyor. Muhteşem. Kurtulmak imkansız. Yakalama var. Donat yakaladım. Planım işe yarıyor. O krema ile gerçekten daha da lezzetli. Balık tutmaya devam edeceğim. Buraya gel tatlım. Ben seni yiyeceğim. Bir tane daha. Sadece bir ustayım. Harika.
Alex, sen ne yapıyorsun? Bunlar benim donatlarım. Onları geri ver. Ya neler beklemeyeceksin. Katmanlı tatlı mücadelemiz sona erdi. Eminim günün sonuna kadar seni neşeli yapar. Bu yüzden elveda ediyoruz ve yeni havalı videoları montaja gidiyoruz. Sıkılma, yakında görüşürüz.